Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta mod nasıl yüklenir onu göstereceğim. Kısacası kısa bir anlatım. Google Minecraft Forge yazın arkadaşlar. Tamam. Aratın. İşte Minecraft Forge Downloads tıklayıp buradan gördüğünüz gibi hangisi 1.7.2 işte ne bileyim şuradan seçersiniz. Install dedikten sonra arkadaşlar <clears throat> inecek, geçecek. Reklamı geç. Gördüğünüz gibi buraya jar şeklinde bir klasör gelecek arkadaşlar. Yani şey gelecek. Gelecektir jar. Bu gelecek. Fork gelecek. Fork. Bekleyeceğiz inmesini. Bekledikten sonra arkadaşlar bunu şimdi öyle yapmayacağım tabii. Tıklayıp göstermeyeceğim. Bunu arkadaşlar normal bir şekilde kurun. Direkt işte açın. Açtıktan sonra bekleyin. Mod sistemi installer gelecek. Bu C Minecraft'ı buraya kuracaksınız. Otomatik kuracak zaten oyunu. Bu da otomatik kendisi Minecraft'ın içine atacak arkadaşlar. Bu normal servere mi? Hani dediğim server normal servere mi normale mi? Ok dedikten sonra 1-2 dakika içinde kurulumu yapacak. Bittikten sonra kapatın oyunu. Oyunumuzu açacağız. Minecraft'a gelin. Sonra bekleyelim bir dakika. Minecraft'ı açalım. Evet, oyunumuz da geldi. İsminizi yazın. Fark etmez. Play dedikten sonra arkadaşlar profil kısmına gelip gördün. Yok yok, ilk ne profil diyeceksiniz. <clears throat> Buraya isminizi yazın. İşte buradan hangisi seçeceksiniz seçin. Buradan tabii 1.7.2 seçeceksiniz. Sonra S profil dedikten sonra arkadaşlar profil kısmında 4G seçeceksiniz. Sonra yine geri atacak bizi.
Yine play dedikten sonra Forge'da kalacak. Sonra oyunumuzu kapatacağız. İndirilenler. Ben daha önceden mod indirdim arkadaşlar. Size onu da göstereyim. Modumuzu normal bir şekilde açıyoruz. Çalıştır. Kurulum biraz uzun yapıyor. Ben orada videoyu keseceğim. Sizi bekletmeyeceğim arkadaşlar. Modumuzu açtık. Gördüğünüz gibi modun adı Lucky Block. Burada gördüğünüz gibi neye yüklemesini istiyor. Biz 1.7.2'ye yaptık. 1.7.2 Force seçiyoruz. Seçtikten sonra arkadaşlar o otomatik kendisi kurulum yapacak. Burada hiçbir şeyi ellemeyin. Install mod dedikten sonra size işte bir soru geliyor. Evet diyoruz. Evet dedikten sonra arkadaşlar kurulumu yapıyor. Ben burada durdurayım. Kurulumu biraz uzun yapacak. Kurulum bittikten sonra geri döneceğim. Bu kısımda arkadaşlar tamam diyoruz. İşte kurulumu başlıyor. Ben yine durdurayım, o kurulumu bitirsin. Evet arkadaşlar, kurulumumuz bitti. Bu kısımda tamam diyoruz. Burada istediğim zaman program modu kaldırabiliriz. Burada işimiz bitti, kapatıyoruz. Artık oyunumuza geri geliyoruz. Bu neden geldi lan? Bilmiyorum. Bunu silin. Bekliyoruz arkadaşlar oyunumuzu. Evet. <sighs> Tamam, küçük kal. Allah belanı vermesin. Küçük kal. Yine ismimizi yazıp arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Ananın. Uf. Evet, bekleyelim. Hadi be. <laughs> Play diyoruz. Şimdi büyüttük arkadaşlar. Yine burada force kalacak. Yani gördüğünüz gibi işte hazır diyor. Minecraft hazır diyor. Play dedikten sonra hemen dolacak. Ulan televizyon sesine ne açıyorlar o kadar, duymuyorlar mı? Tövbe tövbe ya. Evet. Oyunumuz gelecek şimdi.
Evet arkadaşlar, modumuz yüklenmiştir. Create'den bir yeni dünya oluşturalım hemen. Sizlere gösterelim modu. Şimdi evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Lan ya of be. Evet, yüklediğim mod benim şurada. Lucky Block. Bunu açıyorsunuz. Durun. Çok kısa bir göstereceğim. Video uzun olmasın arkadaşlar. Bu hediye kutusu gibi bir şey. Bakın şimdi. Kırıyorsunuz, ne çıkıyor şansınıza bu çıktı. O kasıyor ya, kusura bakmayın. Bundan ne çıkacakmış? Bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Güzel şeyler çıkıyor ama. Göstereyim sizlere az daha. Evet. Gel lan buraya. Evet, şimdi göstereyim hemen neler çıkıyormuş. Ulan şansa bak be, bu ne be. Evet, kırın. Ne oldu lan? Yandı. Bir şey olmaz, yansın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorunsuz bir şekilde Dragon Egg. Oo. Allah belanı. Gitti. Her neyse. Böyle bazen işte itemler çıkıyor. Zırhlar. İşte kılıçlar. Hepsi diamond çıkıyor arkadaşlar. Güzel bir mod çalışması olmuş. İşte Lucky Sheep. Kes. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu mod bu kadardır. Beğenmeyi ve abone olmayı sizlere. Lan. Evet. Hop. İyi günler.